Motosikletin arka çanta aplikasyonunda bir sünger görüyorsun. N C yedi yüz elli diğer ifadeyle D C T modeliyle ilgili bize hızlıca bilgi verir misin?
X D C T. E, bilgi vereyim, dediğim gibi konforlu bir motor, e, güzel bir motor ama eksikleri ne derdir? Eksikleri e, oturma pozisyonlu, koltuk e, çok kötü. Uzun süreli sürüşlerde e, kasıklar çok kötü, e, berbat.
Hmm.
E, zırt pırt ayağa kalkıyorum.
Hmm.
E, ondan sonrasında başka da neyi var? İnan Allah bir tek koltuk eksik. Başka hiçbir şey yok.
Koltuk.
Bence yani. Be, benim
Zincir sistemi mi, kayış sistemi mi?
zincir sistemi.
Zincir. Peki otomatik vites bu. Ee, modları var.
Evet.
Dört kademe.
Dört mod, evet.
Sen genelde spor.
Ben e, sport moda, modda kullanıyorum.
Spor. Diğer modlardan randıman alamıyor musun?
Alamıyorum çünkü e, altmışta beşinci vitese geçiyor.
Neden?
Yani tır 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 öyle motor kullanılmaz. Devrinde kullanılırsa daha iyi olur.
Sana sürekli manuel motosiklet öneriyor olsam da sen ne yaptın, ne ettin?
Evet.
Hep otomatik üzerinden devam ettin.
Evet. Evet.
Peki yani manuel vites olsaydı daha iyi olur dediğin olmuyor mu?
Yok, olmuyor. E, ben manuel de kullandım ama e, bundaki aldığım keyfi manuelde almadım.
İlginç.
Araçlarda nasıl otomatikse bunlarda da otomatik.
Evet.
Evet.
Şeyi sorayım sana. Şuradaki sünger. Sünger olayı nedir abi? Hala gülüyorum yani. Tam biliyorum ama izleyiciler de öğrensin. E, detayı, detaya dikkat edin arkadaşlar. Zoom yaptık ve görüyorsunuz. Motosikletin arka çanta aplikasyonunda bir sünger görüyorsun. O sünger bu arada diğer tarafta da var, bir de arka tarafta da var.
Onu e, sevgili kardeşim, canım, ciğerim Yurtcan Özalp.
Nedir?
Yurtcan, beni duyuyor musun kardeşim? Çok sevdiğim, e, ticaretle uğraşan bir kardeşimdir.
Evet.
O yaptı. Hatta ilk gördüğümde ben de bu ne oğlum dedim. Abi dedi ses gelmesin diye dedi Scotch Brite'ı soktum oralara dedi. Ne var dedi yani. Bulaşıkta da e, hünerli, motorda da hünerli işte.
Ama abi şöyle bir heybetli motorda o, o görüntü bozuyor <laughs> yalnız.
Kesinlikle bozuyor.
Tamam.
Katılıyorum buna.
O, o kardeşimize selamlar. Hemen bu olayı düzelsin bence.
Yurtcan, duyuyor musun kardeşim?
Frenleme sistemi A B S, ön arka A B S mi?
Kesinlikle.
Disk, disk, A B S mi?
Evet. Sadece yeni sistemlerde iki bin yirmi beşte çift X kullanmışlar. Ee, ön teker çift X.
Hı hı. Şu an tek.
Şu an tek.
Evet.
Ee, o çok güzel e, bir olay. İyi yapmışlar. Onu iyi düşünmüş onun mühendisleri. Yani iki bin yirmi dörde kadar tek disk.
Bir de şu. Genel motorlarda, hatta tüm motorlarda gövde ya da koltuk altında benzin deposu olur.
Evet.
Bunun benzin deposu nerede?
Arkada.
Artçı, e, artçının oturduğu yerin altında.
Sol.
Evet, seleyi kaldırıyorsun, orada depo var. Burada kask yeri var.
Peki burada ne var? Kask.
Güya kask yeri. Nolan kask sığmıyor bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bilginiz olsun. E, bu sığıyor ama bu sığmıyor.
Bir şey diyeceğim. Sen onu öyle yapınca bak bu yükseldi, o alçaldı.
<laughs> Şimdi cam e, tam yerinde değil. Ha, şöyle yaptığın zaman.
Kask bu arada e, o depo dediğimiz yere böyle değil, şöyle geliyor.
Evet, aynen o şekilde konma şekli o şekilde.
Doğru mu? Bendeki Harley Davidson kask da böyle gelirse benimki sığar. Doğru mu?
Evet, seninki sığıyor.
Fark. O bayağı fark.
Fark var. Sevgili Honda bunu düzeltir inşallah.
Evet.
Oraya bir tane kask sığsın. Bir Nolan kaskı sığsın.